Kardeşimin dolabından ama gizlice derdim. Gizli olmasına gerek yok. Kardeşim. Yani işte bana diyorsunuz o senin ablan değil miydi falan. Biliyorum genç, fit, tatlı, şirin göründüğümü. No. Ben daha büyüğüm. Kardeşimin dolabından şöyle bir ürün çaldım. Bunu kombinleyeceğiz. Altımıza şöyle bir pantolon. Çanta olarak bunu takacağız. Çantayı onda ilk defa görüyorum. Bu bundan sonra benim. İzin istememe gerek yok ki izin vermese eşyalarımın hiçbirini kullanamayacak. İzin verse de kullanamayacak. Evet. Bu parçalar aşırı iyi. Benim olacak zaten. Pantolonu da bayıldım. Çok güzel. Bir dakika. Bunu giyecektim altına. Bu yanlış. Buyla bu daha güzel oldu. Tamam, okey, sıkıntı yok. Bunu seçtim. Aynısı bende var. İkimiz de aynı şeyi almışız. Bugün ablam giymiş benden habersiz. Ben de Yağmur'unkini aldım. Ne oldu ki ablam bir yerde falan unuttu yani insanlık hali. Şey döktü, yırttı.